Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Konu tarama testlerimize devam ediyoruz. Temel Kavramlar 3 adlı testimize hep beraber çözmeye başlayalım. Evet. Sorumuz şöyle. Gerçekleştirilen iki ölçme işlemi sonunda elde edilen değerlerin birbirlerinin katı olduğu ve kesinlik taşıyan veriler oldukları görülmüştür. Birbirlerinin katı olduğu ve kesinlik taşıyan veriler olduğu görülmüştür. Gerçekleştirilen ölçme işleminde ölçülen nitelik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, hava sıcaklıkları arkadaşlar. İki katı olduğu, bakın birbirlerinin katı olduğu. Hava sıcaklığında böyle bir durum yok. Çünkü keyfi sıfır var hava sıcaklığında, değil mi? Keyfi sıfır. Termometredeki sıfır. Dolayısıyla bu değil. Öğrenci başarısı, bunda da katı olduğunu iddia edemeyiz. Çünkü eşit aralıklı ölçekle ölçüyoruz. Toplama, çıkarma yapabiliyoruz ama çarpma, bölme yapamıyoruz. Dolayısıyla kesin bir şey de söyleyemiyoruz. Çünkü bir öğrenci bir sınavdan sıfır almışsa o onun tamamen o konu hakkında hiçbir şey bilmediği anlamına gelmiyordu. Onun için kesin de konuşamayız. Zeka düzeyi. Bu da öyle. Zeka testleriyle dolaylı yoldan ölçüyoruz. Dolaylı yoldan. Dolayısıyla bunda da kesinlik söz konusu olamaz. Zeka testimizden sıfır almış bir çocuk geri zekalı demek değildir yani. Sadece bizim testimizdeki sorulara cevap verememiştir. Sınav puanları, sınavda da bir dolaylı ölçme söz konusu ama öğrenci sayısı doğrudan ve kesindir. Yani 2 öğrenci, 4 öğrenci. Bunun katı mıdır? Evet, katıdır. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevap. Savaş Hoca eğitim bilimleri dersinde öğrencilere sınıfta sözlü yoklama yapmıştır. Yaptığı sözlü yoklamada öğrencilere öğretmenin artı, eksi vermesi ne tür bir işlemdir? Ne yapmaktadır arkadaşlar? Bilenlere artı, bilmeyenlere eksi veriyor. Yargıda mı bulunuyor? Hayır. Karar mı veriyor? Hayır. Sadece eksi artı veriyor. Değerlendirme mi yapıyor? Hayır. Ölçüt mü var? Hayır. Şu kadar artı alana kişiye 50, şu kadar eksi alana bir şey diyor mu? Hayır. Bir ölçüt, bir kıstas var mı? Yok. Ama ölçme işlemi yapıyor.
Bir nitelik var, bir özellik var. Onu ölçüyor ve ondan sonra ona tabii ki ölçme işleminin içinde ona sayı, rakam, sembol verme söz konusu. Bunları yapıyor. Dolayısıyla ölçme işlemi yapmış oluyor. Ölçülecek değişkenlerin özelliklerinin ve değerlerinin doğrudan doğruya gözlenebilmesi durumunda temel ölçme söz konusudur. Temel ölçme, bakın bunu lütfen bir yere not edin. Doğrudan ölçmenin diğer bir adıdır. Doğrudan ölçme de denir buna. Temel ölçme de denir. Yani bunun gibi. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi temel ölçme değildir? Yani hangisi doğrudan ölçme değildir? Oda uzunluğunu adımlamak. Bu doğrudan adımlamak. Ahılda koyunları saymak doğrudan. Termometre ile geçiyorum. Metre ile uzunluk ölçmek doğrudan. Metreyi uzunluk cinsinden uzunluğu uzunlukla ölçüyoruz doğrudan. Kefeli terazi ile ağırlık ölçü. Bakın üzerine basarak söylemiş. Kefeli terazi ile ağırlık ölçüyoruz. Buraya 1 kilogram bir cisim koyduğumuzda buraya da ona eş olan 1 kilogram koyuyoruz yani. 1 kilo koyuyoruz. Buraya ne koymuşsak oraya da aynı şeyi koyuyoruz aslında. Anladık mı? Dolayısıyla kefeli terazi ama. Çalışma prensibi böyle oldu mu kefeli terazi doğrudan. Termometre ile sıcaklığı dolaylı ölçüyoruz. Çünkü civa var onun içinde. Civanın durumuna göre ölçüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Resim öğretmeni işlediği derste öğrencilere yaptıkları portreler ve çizdikleri resimleri dikkate alarak onları puanlayarak değerlendirmektedir. Evet. Bu açıklamaya göre resim öğretmeninin öğrencinin yaptığı bir maket ya da resime bakarak, reisime bakarak olmuş, resime bakarak onların yeteneklerini ölçmesi nasıl bir ölçmedir? Evet. Dolaylı ölçme midir? Doğrudan mıdır? Göstergeyle mi ölçmedir? Türetilmiş ölçme midir? Adlandırılmış ölçme midir? Arkadaşlar burada yine bir performans söz konusu. Öğrencilerin resim yapmışlar. Bu resmi hoca bakarak tamam doğrudan bak ama kafasında, zihninde belirli kıstaslar var, belirli kriterler var. Ona göre ne yapıyor? Değerlendirme yapıyor. Dolayısıyla burada doğrudan ölçme değil, dolaylı bir ölçme söz konusu. Aynı puan vermek gibi yani.
Dolaylı bir ölçme var. Başarıyı ölçüyor. Başarıyı değil, yeteneği ölçüyor. Yeteneği. Buradaki sizi yanıltan şey bakarak diyor değil mi? Orada sanki bir şeyi görmek, doğrudan bakmak şeklinde algılanabilir ama öyle değil yani. Orada siz neyi ölçüyorsunuz? Yeteneği ölçüyorsunuz. Yetenek. Matematik sınavında başarıyı ölçüyorsunuz mesela. Yetenek, başarı, tutum. Bunlar hepsi nasıl ölçülen şeyler? Dolaylı yoldan ölçülen şeyler. Doğrudan bunları ne yapamayız? Ölçemeyiz. Aşağıdakilerden hangisi ölçme değerlendirmenin temel fonksiyonlarından biri olarak değerlendirilmemelidir? Ölçme değerlendirmenin temel fonksiyonlarından biri olarak değerlendirilmemelidir. Yeter derecede başarılı olan öğrenciyi motive etmek. Ölçme değerlendirmenin temel değerlerinden bir tanesi de öğrencileri gerçekten motive etmektir. Yani başarılı olan öğrenciyi motive etmektir. Bu vardır ölçme değerlendirme. Mesela ölçme değerlendirme pek çok yöntem, teknik gördük yani. Bunların içerisinde hatta akran değerlendirmeyi görürken, öz değerlendirmeyi görürken dedik ki bunlar öğrenciyi aynı zamanda güdüleyen değerlendirme biçimleridir dedik. Öğrenci değerlendirme sürecinin içinde yer aldığı için bunlar dedik öğrenciyi güdüler demiştik. Hatırlamanız lazım bunu. Dolayısıyla bu ölçme değerlendirmenin yani temel fonksiyonlarından biridir bu. Öğrenci hakkında verilecek kararlara dayanak oluşturması. Evet, bu da önemlidir. Eğiticinin uyguladığı eğitim yönteminin etkisi hakkında geri bildirim sağlamak. Evet, öğretmeniz mesela formatif değerlendirme değil mi? Biçimlendirici değerlendirme söz konusu. Birey öğrenciye davranışını nasıl değiştireceği, nasıl geliştireceği hakkında bilgi vermek. Evet, fikir verir. Bireylerin neden eğitildiği konusunda bilgi vermek. Böyle bir şey yoktur. Yani neden eğitiliyorsunuz siz? İşte şunun için eğitiliyorsunuz, bunun için eğitiliyorsunuz. Böyle bir şey yok ölçme değerlendirmenin. Temel bir şey değil bu yani. Yani belki bu eğitim, yani amaç anlatma, yani başka bir yere şeye girer bu. Aşağıdaki seçeneklerde ölçme türleriyle ilgili verilen örneklerden hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Ölçme türleri var burada. Bakacağız bakalım hangi ölçme türü diğerlerinden farklı. Bir çuval şekerin kefali teraziyle ölçülmesi. Doğrudan ölçme değil mi bu? Doğrudan. 2 yaşındaki bir çocuğun boyunun metre ile ölçülmesi. Evet, doğrudan. Kütüphanedeki kitap sayısı doğrudan. Bir okuldaki öğrenci sayısı doğrudan. Bir öğrencinin zeka düzeyi dolaylı. Dolayısıyla farklı olan E seçeneği.
Ölçülen özellik ile ölçmede kullanılan aracın niteliği aynı ise bu tür ölçmelere doğrudan ölçme denir. Evet, metre gibi. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudan ölçmeye ait bir özellik değildir? Doğrudan ölçme. Yukarıda bir şeyler vermiş. Bakın bu açıklamayı vermiş. Bu açıklamayla bunu ilişkilendireceğiz. Hata miktarı azdır. Evet, doğrudur. Hata miktarı doğrudan ölçmeye ile ilgilidir. Biz olmayanı bakacağız. Ölçme işlemini yorumlamak kolaydır. Doğrudur. Dolaylıya göre daha kolaydır. Kendine ait ölçüm aracıyla yapılır. Bakalım bu ne demek? Ölçme belirli kriterlere göre yapılır. Hepsinde vardır bu. Buna ait bir özellik değildir. Ölçme işlemi gözlemlenir ve direkttir. Evet. Kendine ait ölçme aracı ile yapılır. Evet, kendine ait ölçme aracı derken bu şunu demek istiyor. Metreyi metre cinsinden ölçüyoruz. O halde ne oldu? Şuradaki D seçeneği bakın. Ölçme belirli kriterlere göre yapılır. Hepsinde öyle. Sadece bu doğrudan ölçmeye has bir şey değil ki yani. Her dolaylı ölçmede de olan bir şey yani. D seçeneği ölçme belirli kriterlere göre yapılır. Bunun ayırt edici, buna ait bir özellik değil. Kendine ait ölçüm aracıyla yapılır. Kafa karıştırıcı bir ifade gibi olmuş ama yani kendi niteliğiyle kullanılan aracın niteliği aynı ise, bakın zaten burada ifade ediyor. Ölçülen özellik ile ölçmede kullanılan aracın niteliği aynı ise. Dolayısıyla C şıkkı da bunu karşılıyor ama D bununla ilgili değil. Dersini geçebilmesi için 40 soruluk bir testten 80 puan alması gereken Tuğba 72 puan aldı. 72 puan aldı. 80 puan alması lazım. 80 alması lazım. Ve dersini ne yaptı? 72 alınca da geçemedi. Burada geçen 72 ve 80 sırasıyla aşağıdaki kavramların hangisini açıklar? Bir kere 72 puan almış. Bir ölçme yapılmış. Bu ölçme işlemi yani 72 Tuğba 72 aldı. Savaş 90 aldı. Ahmet 50 aldı. Bir ölçme işlemi söz konusu. Dolayısıyla bu 72 bir ölçme işlemi. 80 ne alması lazım? 80 alınması lazım. Alınması lazım. Yani kriter. Yani ölçüt. Dolayısıyla bu da ölçüt. Ölçme, ölçüt.
Yukarıda tanımlanan kavramlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bakalım yukarıdaki kavramlara. Ölçme sonuçlarının anlamlandırılmasında kullanılan araçlar. Evet. Ölçme sonuçlarının anlamlandırılmasında kullanılan araçlar. Ne olabilir bu? Evet. Ölçek. Gözlem sonuçlarını sayı ve sembol ile ifade etme, ölçme. Gözlem sonuçlarını bir ölçütle karşılaştırıp yargıda bulunma, değerlendirme. Öyle değil mi? O halde bu ne? Bunu ne demişti? Ölçme. Bu da ölçüt. Ölçek pardon. Ölçek, ölçme ve değerlendirme demiştik. Evet. Ölçme, nesnelerin özelliklerinin gözlenip sayı ve sembollerle ifade edilmesi olarak tanımlansa da ölçmenin yapılması için de belirli birimlere ihtiyaç vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ölçmede kullanılacak birimlerde olması gereken bir özellik değildir? Yani birimin özelliklerini soruyor bu soru. Ölçme aracını kullananlar için benzer sonuçlar vermesi. Evet, benzer sonuçlar vermesi. Her yerde aynı sonucu vermesi. Ölçmenin yapıldığı ortam ve koşullara göre farklılık göstermesi. Burada kullanım amacına uygun olması. Evet. Aynı birimleri kullanan herkesin o birimi aynı anlamda kullanması. Evet, doğru. Ölçme aracını oluşturan birimlerin eşit dilimler halinde olması. Bu da evet, öyle olması lazım. Fakat B seçeneği ölçmenin yapıldığı ortam ve koşullara göre farklılık göstermesi. O zaman evrensellik, eşitlik, yani bilimde biliyor, birimde eşit olması lazımdı. Birimler arası eşit olmalı. Sonra herkes aynı şeyi anlamalıydı birimde. Genellenebilir olmalıydı, değil mi? Genellenebilir olmalıydı. Herkes aynı şeyi anlamazsa o zaman bu amaca hizmet etmez. Evet. Yukarıda belirtilen ölçme işlemlerinden hangisi ya da hangileri aralıklı ölçek ile elde edilmiş olabilecek ölçülere birer örnektir? Aralıklı, yani eşit aralıklı diyor. Aralıklı. İlköğretim 1. sınıfta ve ilköğretimin son sınıfında öğrencilerin ağırlıklarının ölçülmesi. Ağırlık. Arkadaşlar sıfır ağırlık demek hiç ağırlık yok demek. Dolayısıyla eşit oranlıyla ölçülür bu. Oranlı.
İlköğretim 1. sınıfta ve ilköğretimin son sınıfındaki öğrencilerin uzunluklarının ölçülmesi. Sıfır uzunluk demek hiç uzunluk yok demek. Aynı zamanda 50 olan uzunluk 100 olanın yarısıdır. 100 50'nin iki katıdır. Oranlı. İlköğretim 1. sınıfta ve ilköğretim son sınıfında öğrencilere zeka ölçümü yapılması. Zeka testi eşit aralıklı. Çünkü sıfır izafidir, keyfidir. İlköğretimin tüm kademelerinde belirli aralıklarla öğrencilere sınav yapılması. Sınav eşit aralıklı. Çünkü sınavda alınan sıfır değeri orada hiç bilgi yok anlamına gelmez. Dolayısıyla 3 ve 4 buna girer. Birimlerin genelliği ölçmede aynı birimleri kullanan herkesin o birimi aynı anlamda kullanmasıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ölçmede kullanılacak birimlerde olması gereken bu özelliğe örnektir? Kilogramda her bir gramın birbirine eşit olması. Bu birimler arasında eşitlik ilkesine dayanıyor. Eşitlik. Bu değil. Bir tonun her yerde aynı ölçü olarak algılanması ki bu ifade yukarıdakiyle aynı. İnsan ağırlığının ton ile değil de kilo ile ifade edilmesi bu kolaylık, kullanışlılık anlamında. Bir metrenin 100 santimetreye karşılık gelmesi bu başka bir şey, birim. Her toplumun kendi yerel ölçülerini kullanması. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gereken olması, birimlerde olması gereken bu özelliği örnektir? Evet, B seçeneği. Ölçek çeşitlerinden sıralama ölçeği belli bir özelliğe sahip oluş miktarı bakımından nesneleri bir sıraya koymakla elde edilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sıralama ölçeğine örnektir? Yazılı kağıtların pek iyi, iyi, orta, zayıf şeklinde düzenlenmesi. Bakalım diğer seçeneklere. Termometrenin belli bir başlangıç noktasına göre yapılması. Bu değil, sıralama değil. İnsanların medeni durumlarına göre evli, bekar, dul, boşanmış şeklinde sınıflanması, sınıflama ölçeği. Gruplar var, sınıflıyoruz. Bir cismin uzunluğunun sıfır ile gösterilmesi. Bu eşit oranlı ölçek. Bir yazılı yoklama sonucunda öğrencilerin yazılı kağıtlarının cinsiyetlere göre düzenlenmesi. Yazılı kağıtlarının cinsiyetlere göre sınıflama. O halde sıralama ne burada? Peki, iyi, orta, zayıf diye öğrencileri ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Sıralıyoruz pardon. Sınıflama var gibi ama sıralıyoruz yani. Bu kağıda bakıyoruz. Bu pek iyi. Buraya koyalım. Bu iyi ama ondan sıralı yani. İyi kağıt, kötü kağıt şeklinde.
Fen bilgisi dersinde mikroskopta incelenen bir materyalin çok sayıda bakteri içerdiği gözlenmiştir. Bu tür veri elde etme işleminde kullanılan ölçme ve ölçek türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakterilere bakıyoruz mikroskopta. Çok fazla bakteri var diyoruz. Doğrudan yapıyoruz bu işi. Ölçek türümüzde çok bakteri, hiç bakteri yok demek, sıfır bakteri var. Dolayısıyla orada da eşit, yani oranlı bir ölçek söz konusu. Doğrudan ölçüm var, oranlı ölçekle yapılmış bir şey. Evet arkadaşlar, buradaki testimiz burada bitti. Bu videoda bu testimizi hallettik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.